Değerli basınımızın güzide temsilcileri, yönetim kurulu üyelerimiz, meclis üyelerimiz, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz. Bugün Pendik Sivaslılar Derneği olarak Gazeteciler Günü münasebetiyle sizlerle bir arada bulunuyoruz. Ben öncelikle e, hepinizin e, Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum, kutluyorum. Bugün de sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade ediyorum. Tabii Pendik Sivaslılar Derneği olarak e, Pendik'imizin e, çok güzide e, basınımızla beraber her daim bir arada olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Her türlü programlarımızda da sağ olun, yanımızda oluyorsunuz, destek veriyorsunuz. Ben bundan dolayı yönetim kurulu adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, içerisinde bulunduğumuz üç aylar sürecinde ve e, bir Mart itibariyle de e, Ramazan ayına gireceğiz. E, bu vesileyle de Ramazan e, ayımızı da şimdiden e, kutluyorum. İnşallah e, Rabbim e, ettiğimiz duaların ve tutacağımız oruçları da kabul eylesin. E, Pendik Sivaslılar Derneği olarak e, ilçemizde tüm derneklerimizle, yönetim kurulumuzla beraber Sivas'ı e, elimizden geldiği kadar tanıtmaya, temsil etmeye çalışıyoruz. E, iki bin yirmi beş yılının da ilk toplantısını sizlerle yapmış olduk. Tabii e, Ramazan ayında bir iftar e, programı düşüncemiz var. E, bunu iki bin yirmi dört yılının son toplantısında görüştük. E, tabii Nisan ayında da derneğimizin olağan genel kurulu var. Orada da inşallah Pendik'e yakışır, Sivaslara yakışır şekilde bir genel kurulu yapacağız. Ondan sonra e, Pendik'te yine Sivaslar e, bir önceki döneminden daha aktif bir şekilde sahada yine kendini gösterecek. Sizin gününüz, e, Pendik'te Sivas'ı sizden dinlemek isteriz. Varsa önerileriniz, varsa eleştirileriniz, bunları bilmek isteriz. Ee, bizle alakalı yapmamız gereken, düzeltmemiz gereken veya önerileriniz noktasında e, şunları da e, yapmanız gerekiyor dediğiniz, tabii bunları da duyarsak da mutlu oluruz.
Nisan'daki kongre aday mısınız yine?
Ya Pendik Sivaslılar Derneği'nin e, yapısı ve e, omurga kadrosunda öyle bir aday adaylık şey yok. Yönetim kimi derse o devam eder. Bizde o konuda sıkıntı yok. Herkes çıkar başkanlığını en iyi şekilde yapar. Nasıl e, kurucu dernek başkanımız Erdem Başkan'la başlayan, ondan sonra Canan Başkan'la devam eden, ondan sonra benim için sen artık devam et denilip devam ettikten sonra bu dönemde otururuz. Yine bir karar alınır. O şekilde devam ederiz.
Fatih Başkan bir dönem daha devam eder. En son toplantıda genel istişare o anlamdaydı arkadaşlar da burada. Fatih Başkan biraz tevazu gösteriyor ama e, Fatih Başkan bir dönem daha bizim ısrarımızla kendisi e, çok yakın, e, yani bizzat aday e, olmak istemese de e, yönetim kurulunun ve e, büyük çoğunluk üyelerinde isteğiyle bir dönem daha aday. Tabii ki başka herkes de, e, Sivaslı olan herkes de, derneğin üyesi olan herkes buraya aday olabilir.
Açıkçası.
Fatih Bey, Erdem Bayraklı, Sayın Erdem Bayraklı hem derneğin kurucusu olduğunu öğrendik.
Evet.
Hem de şu an Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi.
Hı hı.
Ee, AK Partili Belediye Meclis Üyeniz de var bildiğim kadarıyla dernek üyesi.
Yunus Emre Özbek hemşerimiz de AK Parti'den birinci sıra meclis üyesi.
Kendisini de burada görmek isterdik. Davet edildi mi ya da
Şimdi biz bu toplantımızın mekanımızın da sayısal anlamda dar olmasından dolayı icra kurulumuzla yapmayı öngördük. Şu anda bulunan beş altı arkadaşımız yönetimimizin icra kurulunda. Yunus Emre Özbek hemşerimizin hani Yönetim kurulundan sonra meclis üyesi olması hasebiyle şu anda yönetimimizde bulunmadığı için burada değil. Hani bu noktada farklı bir şeyimiz yok. Ama o da bizim bir hemşerimizdir, meclis üyemizdir. Kendisiyle alakalı da sürekli iletişim halindeyiz. Bir sonraki daha geniş e, toplantı ve programımızda tabii ki kendisi de bizim yanımızda olacak. O konu.
Sivas Valisi Yılmaz Bey, Yılmaz Şimşek, daha önce Pendik'te kaymakamlık yapmış bir isim.
Hı hı. Evet.
Ee, irtibatınız nasıl? Görüşüyor musunuz? Ortak projeleriniz olabilir mi?
Tabii bizim, siz de biliyorsunuz Sivas'la alakalı her daim yapılacak olan projelerin içerisinde bulun, bulunuyoruz zaten. Ee, Yılmaz Valimizle de görüşüyoruz. Özel kalemi Bilal Bey'le de görüşüyoruz. Sivas'a dair yapılabilecek her türlü sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili zaten bizi arıyorlar. Biz de bununla ilgili yönetimimiz olarak hemen e, aksiyon alıyoruz. Elimizden gelen her türlü desteği de sunuyoruz. Önümüzdeki günlerde de yine bir e, proje çalışması dahilinde e, yine bir arada olacağız. E, bir çalışma yürüteceğiz inşallah. Şimdi nasip olursa bu haftada mahalle temsilciliklerimizin görevlendirmelerini başlıyoruz. Onları da en kısa sürede bitirdikten sonra hemen e, Siyaset Akademisi'nin e, hızlıca çalışmalarına başlayacağız. Çünkü artık e, bu işe siyasete girecek hemşehrilerimizin de e, ciddi manada eğitimlerini, e, bu işin e, duayenlerinden alacakları bilgi birikimle beraber yaptıkları siyaseti de bilerek yapmaları açısından buna da bir eğilim göstereceğiz. Akabinde hemen süreç doğrultusunda işte dediğim gibi robotik kodlama eğitimlerine önem veriyoruz demiştim. Onları sürece dahil edeceğiz. Çünkü önümüzde Teknofest'in bir e, yarışmaları var. Onları yetiştirmek için hemen hızlı bir şekilde onu da devreye alacağız. E, İşte Sivas Kart projemiz devam ediyor. E, İşte pandemi, deprem e, ve projeler araya girdi. Biraz onu hafifletmiştik. Şimdi e, yine hem kurumsal anlaşmalar noktasında hem de Sivas Kart üye anlaşmaları noktasında bunlara da hız verdik. Biz Sivas Kart komisyonu kurduk. E, nasip olursa komisyonla beraber çok daha hızlı bir şekilde e, hedefimiz nasip olursa bu sene otuz bin Sivaslı'ya Sivas Kart'ını buluşturmak olacak. E, bu noktada projelerimiz çok. İnşallah e, yeni süreçte de çok daha iyi projelerle bir arada olacağız. Nasip olursa Haziran ayı gibi bir piknik ve güreş festivali düşüncemiz var. Eylül ayı gibi bir de e, sahil alanda bir Sivas Festivali düşüncemiz var. İşte bakalım yeni süreçte e, kongre sürecinden sonra e, şekillenmeye göre e, projeleri masaya yatırıp sürece dahil edeceğiz inşallah.
Şimdi S T K'lar aslında e, gelecek adına iyi bir referans.
Evet.
Çünkü S T K yönetimi de sonuçta bir yönetim. Yönetim var, üyeleriniz var, bir hizmet var.
Evet.
Efendime söyleyeyim, bir takım çalışmalar var. En önemlisi bence dertli olmak. İnsan dertli olursa e, birçok şey yapmak ister. Fayda adına, iyilik adına.
Hı hı.
Hem Sivas'la ilgili hem yaşadığınız işte Pendik'le ilgili. Mesela AK Parti Milletvekili Hasan Turan tanırsınız belki.
Hı hı.
O da Giresunlular Dernek Başkanıydı.
Federasyon başı.
Evet.
Federasyon Başkanıydı. İyi bir S T K'cıydı. İyi çalışmalar yapıyordu.
Kader planında e, şimdi T B M M'de temsil ediliyor.
Çok güzel.
Belki ileride diyoruz işte Fatih Bey de böyle kader planında böyle bir zemin oluşur mu? Ee, nasip tabii bu işler.
Nasip diyelim ama daha önce de söyledim.
Eyvallah.
Ben kesinlikle yani dernek başkanı olarak bulunduğum bu kurumda hiçbir zaman ben ileride siyaseten şuraya gireyim, siyaset yapayım veya e, ne bileyim bir basamak olarak e, burayı göreyim de kendimi bir yere atayım falan asla böyle bir düşünceyle ne burada bulunmak adına girdim ne de bu şekilde düşünüyorum. Benim tek derdim davam şu anda Pendik Sivaslılar Derneği Başkanı olarak yönetimimizle beraber, derneklerimizle beraber önce birlikleri sağlamak. Yani Sivas'ın Pendik'teki nüfusunun karşılığındaki nüfuzu burada göstermek. Herkesin Sivas gücünün farkına varıp ve temsiliyet noktasında da Sivaslıların yani başkan düzeyinde değil ama hemşehrilerimiz temsiliyet noktasında her kurumda bulunmasını sağlamak. Yani tek derdim bu. Yoksa bu dönemde de meclis üyeliğiyle ilgili teklif gelmedi değil, geldi ama ben hiçbir zaman yani şu tarafsızlık noktasındaki duruşumuzu bir meclis üyeliğiyle bu birlikteliği bölmek adına böyle bir şeye yeltenemezdim. Ve dedik ki bizim şu andaki bulunduğumuz nokta doğru bir nokta. Hemşehrilerimiz girsin istediği partinin siyasetini yapsın. Biz onlara destek olalım dedik. Şu anda da aynı düşünceyi savunuyoruz. Yani e, dernek başkanının tarafsız olması lazım ki o birliktelik dağılmasın. E, bu birlikteliği de çok şu anda bozmak adına bir şey yapmak düşünmüyoruz açıkçası.
Fatih Bey.
Başarılı e, sivil toplum kuruluşlarından ödülü aldınız.
Evet.
Bunun için de ayrıca tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet. Yani geçtiğimiz aylarda beşincisi düzenlendi Uluslararası Sivas Enleri. Orada da yılın en farkındalık yaratan Sivil Toplum Kuruluşu ödülünü bizim Pendik Sivaslar Derneğimize verdiler.
Kim organize yapan kim?
Bizim Sivas Bileşenleri Konseyi diye Sivaslı hemşehrilerimizden oluşan bir konseyimiz var. Onlar her sene bunu düzenliyorlar. Bu sene de beşincisini yaptılar. Bu uluslararası düzenleniyor. Her kategoride işte Sivaslı olan hemşehrilerimize yapılan anket sonuçlarında en çok başarılı olan kategorilerde değerlendiriliyor. Bu sene de bize bu ödülü layık gördüler. Tabii mutluyuz. Yani yapılan çalışmaların bir yerlerde fark edilmesi, görülmesi ve bu ödüllerle de onurlandırılması bizleri de mutlu ediyor. En azından hani bir şeyleri doğru yaptığımızı da görmüş oluyoruz. İnşallah bu şekilde de artarak çalışmalar devam eder diye düşünüyorum.
Yurt dışı Sivaslı sayısı belli mi?
Yani çok öyle net bir rakam bilmiyoruz ama hatırı sayılır bir sayı olduğunu biliyoruz. Yani hani bayağı bir yok. Almanya'da, İtalya'da, Danimarka'da yani her e, ülkede bayağı bir Sivas nüfusumuz var yani. Ben bu vesileyle yine e, davetimizi icabet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.